İzleyicilerle etkileşimin, sempatin her açıdan sen hak ediyordun. Bunu sana takdim ediyorum.
Harun niye yaşlandın?
Yaşlandık. Mefe ödülü aldıracağız diyor, ömrümüz geçti.
Bravo Mef.
80 yaşında hala vermeye çalışıyoruz ödülü.
Rövanş yapın. Tebrik ediyorum, evet.
Vallahi konuşma yapamayacağım. Çok heyecanlandım.
Konuşamıyor, dişleri yok.
Konuşma yaptın mı Gökçe?
Ağzı olmuş.
Ne yazdı lan Markus? Göremedim, bir daha yazsın. Noter kaçta Ne yazdı lan?
Ağzı olmuş, konuşmayı
Takviyelere ve güncellenmiş şeye göz atın ha.
Ne yazdı?
Yeni hediye mi gelmiş? BRS.
Tam Markus ne yazdı oğlum? Yazdı ne?
Hayır ha. Oh.
Of.
Ya Onur, senin destekçinin yazdığı şeyi bekleyeceğiz yayını bölüp.
Lütfen, saygı çok önemli.
Oğlum sana ne bağırıyorsun lan sen öküz?
Markus ne yazdı? Saygı
Sana ne lan?
Onur abi biraz uzakta durun.
Hayvan biraz sus lan.
Ne güzel üstündeki.
Gökçe.
Ya Mef baksana, Noel Baba kafası var.
Gökçe, Adem Korkmaz'la yan yana yürüdüğün videoyu attı bu arada Adem Korkmaz. Çok düşecek takipçin.
Markus ne yazdı?
Haberin olsun.
Markus.
Adem abi ne dedi biliyor musun? Gerçekten ne kadar güzelmişsin sen.
Adem onu herkese diyor, merak etme.
Ya.
Onu bana da dedi.
Tamam.
Heh, Hülya Mizgin'e dedi, herkese dedi. Adem'i sen şey yapma.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bugün en çirkin giyinen bir kadın bir erkek söyler misiniz galada?
Rüya Özdemir çok çirkinmiş.
Markus ne yazdı?
Allah affetsin gerçekten. Rüya Özdemir. Çok çirkinmiş.
Tamam, sen ona hep öyle diyorsun.
Gerçekten de doğru diyormuş ama gerçekten.
Ben bakayım nereden izleyeceğim?
Erkek en çirkin.
Sefer de çok çirkin. Sefer de ikisi de yine Allah affetsin yani ikisi de.
Oğlum yayında demeyin.
Sefer de mi oradaydı?
Kim?
Başka bilmiyorum kim.
Görmedim.
Oğlum yayında demeyin, durun lan.
Niye yayında <laughs> arkalarından konuşacağım bir ortam yok ki.
Adamlar orada yayın açıyor. Biz burada konuşunca mı suç oluyor?
Özel hayatımda yer veremem.
Dörtlüde artık eldiven mi oluyor?
Mef Bengüsü nasıldı?
Kim?
Bengüsü
Yani çok bakmadım.
Seka?
Ben Bengisu'yu görmedim ya ama videoda gördüm, böyle bir güzellik olamaz.
Abi sakin.
Ne oldu? Ne oldu?
Usta.
Keke Seka yoktu ya ortalıkta.
Usta sakin ol. Tamam geçti.
Seni uşağa postalarım seni.
Abi.
Uşağa postalarım bak seni.
Gidiyor herhalde, uçağa gidiyor.
Ha. Kimsenin uşağı olma.
Chat çift tıklayın.
Evet.
Chat çift tıklayın.
En güzel kız kimdi peki hep içinde kalan? Doğru söyle.
Moikan teşekkür ederim.
İçinde kalan biri yok ki abi.
Onu biliyor. Senin de yok, benim de yok. Yalandan söylüyorum. En güzeli kimdi diye.
Hayır, o anlamda değil. Gerçekten. Hepsi filtre.
Arkadaşlar bu arada biri galayı kaçırmış. Kapattıktan sonra orada buluşalım tekrar, tamam mı?
<laughs> Tekrar mı herkes gelsin?
<laughs> Organize etsem ya biri kaçırdım yazdı diye. Ne oldu dedim.
Chat çift tıklayın. Gidiyoruz lan.
Gece trafiği yok, gelirsin hemen.
2 dakika var, 2 dakika.
Allah kahretsin ya. Gökçe sen neden ödül aldın bu arada?
Aa.
Yine bir tek bana oldu.
Public.
Ne oldu, ben ne dedim ki?
Abi çirkin dedin.
Ama bir şey demedim ki.
Müzik dalında en iyi içerik üreticisi.
Ama bu, bu güzel ödül Gökçe bu arada.
Çok güzel, evet.
Evet.
Kim içerik üretiyor ki başka müzik dalında?
<laughs> Yani evet, az var.
Kanki kapataş, daha zamanımız var.
Zor çünkü. Yani. Vay be.
Oğlum her gittiğimde insan bırakıyorum 6000 tane ya. Markus abi çok teşekkür ederim.
47 kaldı kaldı. Nasıl kapataç?
Her yayını kapattığımda 6000 kişi bırakıyor. Yani 20 dakikada bir şey olmaz.
Bura ne olacak bunlar?
Burada uyarı var.
Tamam 20 dakikada idare edelim. Kapatacağım 2'de.
Kankim ban yersin.
Ama böyle olmaz. Her kapattığımda 4000 kişi bırakıyorum sağda solda.
Şimdi 10 dakikalık ban bile atsa gitti, bölünecek yayın.
Ben bugün yayın açtım, direkt ban yedim. Direkt.
Tamam açıp kapatıyorum yine, dur.
Aç kapat kanki.
Bırak 47 kaydım ben Gökçe, haberin olsun.
Ne?
47 kaydım ben, haberin olsun.
Ya ben not alıyorum yaz boza.
Aa, evet, gördüm gördüm.
Sana zahmet not alır mısın Marul abi?
47. Gökçe sen kaçtın?
2.6.
Aferin lan, doğru söyledin.
7. Ben
Sen 5.4.
13.
6 bir şeydin sen ya.
13'tüm ben 13.
Benim yayın mı?
Sen de açar açmaz mı yedin?
He, açar açmaz ban yedim.
İyi valla, Onur abinin izinden gidiyorsun.
Sonra TikTok'a sövdüm biraz. Dedim bana niye ödül vermedin? Sonra biraz...
Sen hak etmiştin ödül, şakasız bu arada.
Baba yok, bana vermezler. Niye de?
Bence de olurdu. Ben de katılıyorum.
Niye de bana vermezler?
Ben de YouTube'u bırakıp TikTok'a geçen yılın en aptal adamı ödülü.
Estağfurullah.
Aslında Mef sen müzik kariyerine başlayalı hani bence ciddi başlayalı 3 ay falan oluyor. O yüzden bir sene sonra alabilirsin.
Hayır.
Ne? Niye?
Ben bu TikTok camiasında tek 60 bin 65 bin kişiye konser veren tek TikTokçuyum.
Nerede?
Niğde.
Annem hep derdi oğlum kendini övme, el seni övsün diye.
<laughs> Ah bir öğrense şunu.
Öyle ama.
Ah.
Ah bir öğrense.
Öyle ama.
Bunu görebilir miyiz?
Beyler Onur abi arıyor.
İğneci mi? Dayı.
Bura bana vermezler.
Dün uyudun kaldın herhalde. Bro sen bak tekrar söylüyorum üçüncü kez hak etmiştin.
Kaç gün? Aa, ban yemiş Onur abi.
Beklerse olacağı o, kapatıp açacaktı.
Gelmeyecek mi?
Yedekten gelsin, daha var.
Ne oldu abi ya? İyi tamam hadi öptüm.
Yedekten gelsin.
Yok kerim kerim dedi gitti.
Ana.
Abi Mefi geçelim. İki de Onur'u geçelim.
Bugün buluşamadık.
Ne oldu ya bu?
O zaman siz bir birebir atın. Ben de bir dolanayım gelirim.
Çirkin kral sağ ol. Dur ben bir arayayım.
Tamam bir ara.
Dördüncü yok mu güzel bir çar?
Açmıyor mu?
Kan yedekten aç gel, daha yarım saat var ya. Ofisten mi çıktın? Evet tamam abi, misafir mi var abi? Misafir yok değil mi abi? Hadi bay bay abi o zaman.